Merhaba çocuklar. Yeni konumuz haklarımız ve sorumluluklarımız güvende konusu. İlk olarak etkin vatandaş nedir, kimdir ona bakacağız. Etkin vatandaş haklarını bilen ve haklarını kanunlar çerçevesinde arayan, sorumluluklarını yerine getiren kişilere biz etkin vatandaş diyoruz. Burada nedir? Haklarını bilen. Dolayısıyla ne yapıyoruz şimdi? Ee, ilk olarak insan haklarına bakacağız. İnsan hakları doğuştan sahip olduğumuz bizim bir haklardır. Bunun özellikleri var. İnsan hakları tüm insanlar için geçerlidir. Dokunulmaz haklardır. Devredilmez haklardır. Ve vazgeçilmez haklardır. Bu dört madde çok önemli. İnsan haklarının özelliklerini de ifade eder. Yani insan hakları tüm insanlar için geçerli, devredilmez, dokunulmaz, vazgeçilmez haklardır. Evet, e, burada yine insan hakları e, tabii ki güvence altında, hem e, ülke içinde hem de ülke dışında çeşitli kurum ve kuruluşlar tarafından güvence altına alınmıştır. Nedir? Birleşmiş Milletler ve yine e, onun yayınladığı İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi bu konuda e, bu insan haklarını koruyan iki önemli unsurdur. Ülkemiz için e, tabii ki anayasa. Anayasamızda diyor ki herkes kişiliğine bağlı dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahiptir diyor. Yani ülkemizde anayasa tarafından temel haklarımız koruma altındadır. E, temel haklarımız hangileridir, nelerdir? Ona bakacağız. En önemlisi temel hakkımız tabii ki yaşama hakkı. En temel hakkımızdır bu. Çünkü ya zaten yaşamazsak diğer haklara sahip olamayız. Bu hakkımız hiçbir durumda kısıtlanamıyor. Anayasamızda da bununla ilgili on yedinci maddede herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir diyor. Diğer bir temel hakkımız kişi dokunulmazlığı. Yaşama e, hakkını tamamlayan bir hak bu. Kişi hem beden hem de ruh bütünlüğüne e, dokunulmaması e, öngörülmektedir. Anayasamızda der ki kimse işkence ve eziyet yapılamaz, kimse insan has, e, haysiyeti ile bağdaşmayan bir ceza ve muameleye tabi tutulamaz demek denilmektedir. Diğer bir temel hakkımız özel hayatın gizliliği.
Kimse kendi özel hayatını başkaları tarafından izlenmesini istemez. Aile hayatımıza saygı gösterilmesi gerekmektedir. Yani evimizdeki, ailemizdeki e, durum bizim özel hayatımızdır. Burada yine anayasamızda güvence altındadır. Madde yirmide der ki, herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunamaz der. Diğer bir temel hakkımız konut dokunulmazlığı. Bu ne yapıyor? Özel hayatı yine tamamlayan bir hak. Evimizde kimse zorla giremez. Yani konut ev zaten manasındadır. Evimize, konutumuza kimse zorla giremez. Ee, burada yine anayasamızın yirmi birinci maddesinde diyor ki kimsenin konutuna dokunulamaz. Hakim kararı olmadıkça kimsenin konutuna girilemez, aranama yapılamaz. Buradaki eşyalarına el konulamaz diyor. Diğer bir temel hakkımız eğitim hakkı. Eğitim görmek hem bir haktır hem de bir görevdir. Yani bizim kimin görevi? Burada ailenin görevidir. Ailenin çocuğa eğitim aldırmasını daha önce de söylemiştik. Hem bir hak hem de bir görevdir. Kız erkek ayrılmadan herkesin eğitim hakkı bulunmaktadır. Anayasamızda yine kırk ikinci madde diyor ki kimse eğitim ve öğretim hakkından yoksun bırakılamaz. Öğrenim hakkının kapsamı kanunla tespit edilir ve düzenlenir. Din ve vicdan özgürlüğü, herkesin istediği dine inanabilme e, hakkı vardır. Kimseye zorla ibadet ettirilemez ve kimsenin ibadetini yerine e, getirmesi engellenemez. Burada da yine anayasamızda yirmi dördüncü madde diyor ki herkes düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne sahiptir. Kimse ibadete, dini ayin ve törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatini açıklamaya zorlanamaz diyor. Diğer bir temel hakkımız düşünce ve ifade özgürlüğü. Demokratik toplumlarda düşünce ve ifade özgürlüğü vardır. Düşünce özgürlüğü olursa bilim, sanat ve edebiyat gibi alanlarda ilerleme olur. Yani düşünce bu e, bilimsel gelişmenin de önünde e, önünü açar. İnsanlar düşündükçe yeni bir buluş, yeni bir sanat, bir edebiyat eseri ortaya koyabilir. Dolayısıyla burada yine anayasamız diyor ki herkes düşünce ve kanaatine söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir diyor. E, temel hak ve özgürlüklerimizi gördük. Acaba bunun, bunların bir sınırı var mı? Tabii ki yaşama hakkı dışındaki diğer temel hak ve özgürlüklerimiz sınırlandırılabilir. Ama yaşama sınırlandırılamıyor, öyle değil mi? Çünkü yaşama en temeli zaten.
Onu sınırlandırmak insanı öldürmektir. Yani öyle düşünebiliriz. O sınırlandırılamaz ama diğerleri sınırlandırılabilir. Hangi durumlarda? Bir, savaş durumunda sınırlandırılabilir. Seferberlik halinde sınırlandırılabilir. Sıkı yönetimde sınırlandırılabilir. Ya da olağanüstü hal durumunda bu temel hak ve özgürlüklerimiz sınırlandırılabiliyor. Evet, sorularımız var. Doğru ve yanlış mı? Temel hak ve özgürlüklerimiz anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır. Evet, hep gördük zaten. Temel haklarımız hiçbir şekilde kısıtlanamaz. Kısıtlanabilir. Yani hepsini, burada hepsinden söz etmiş oluyor temel haklarımız deyince. Sadece yaşama kısıtlanamıyor ama diğerleri kısıtlanabiliyor. O nedenle yanlış. En temel hakkımız eğitim hakkıdır. Eğitim de önemli ama en temeli yaşama hakkıdır. Temel haklarımız uluslararası belge ve kuruluşlar tarafından da korunmaktadır. Evet, Birleşmiş Milletler ve yine belge olarak da e, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi buna örnektir. Doğru. İnsan hakları sadece yetişkin insanlar için geçerlidir. Hayır, herkes için geçerlidir. İnsan hakları vazgeçilmez, devretilmez haklardır. Evet, doğru. Sorularımız var. Aşağıdaki hak ve özgürlüklerden hangisi savaş ve sıkı yönetim döneminde dahi sınırlandırılamaz? Hep sınırlandırılıyor, sadece yaşama hakkı sınırlandırılamıyordu. O nedenle B şıkkı. Aşağıdaki durumların hangisi temel hak ve özgürlüklerin kullanımı durdurulamaz? Savaşta sıkı yönetim, olağanüstü hal, seferberlikte durdurulamaz ama seçimde buna değildi. Dolayısıyla cevap Adana. Kişi dokunulmazlığına ilişkin aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ee, bakalım. Herkes yaşama, maddi, manevi varlığını koruma, geliştirme hakkına sahiptir. Evet. Tıbbi zorunluluklar dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Evet. Kimseye işkence ve eziyet yapılamaz. Evet. Hastalıkların araştırılması için vücudumuzda bilimsel tıbbi ve deneyler yapılır. Hayır. Yapılamaz. Bizim iznimiz gerekli. O nedenle Denizli. Aşağıdaki hangisi temel hak ve özgürlükler ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Temel hak ve özgürlükler herkes için geçerlidir. Evet. Temel hak ve özgürlükler anayasa tarafından koruma altına alınmıştır. Evet. Temel hak haklar hiçbir şekilde kısıtlanamaz. Değil, kısıtlanır olması lazım. D'ye de bakalım. En temel hakkımız yaşam hakkıdır. Evet. O nedenle temel haklarımız hiçbir şekilde kısıtlanamaz. Değil, kısıtlanabilir. O nedenle C. Evet, kavramlarımız var. Ülkemizde temel haklar hangisinin güvencesi altındadır? Anayasamızın güvencesi altındadır. Evet. En temel hakkımız hangisidir? Yaşama hakkıdır.
İnsan hakları kimler için geçerli? İnsan hakları tüm insanlar için geçerlidir. Evet, e, konumuz burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.